Fenomenim dediniz. Neden fenomen olmak istediniz?
Evet.
Sosyal medyada herkes sizi tanısın istediniz.
E, yakışıklı olduğum için, e, saygılı olduğum için, efendi dürüst olduğum için
Vay be. Ha. Vay be, helal olsun ya.
Peki neler yapıyorsunuz e, takip edilmek için?
Vay. Hiç aynaya baktın mı bir yıl?
hiçbir şey yapmıyorum.
Aynaya baktın mı aynaya aynaya?
Hiçbir şey yapmıyorum. Cenab-ı Allah bana bir e, nur vermiş.
Şu takım... Konuşabilir miyim? Estağfurullah.
O suratıma bakıyorum.
Hı hı.
İnsanlığıma bakıyorum.
Bu nuru sosyal medyada paylaşayım dediniz.
Ya Allah sen bana sabır ver ya.
Hayır, nur kim?
<laughs> Ay bak bu da hayır hayır. Hani dediniz ya yüzüm nurlu diye. Hani bu nurlu yüzümü herkes... Daha dün dediniz ki daha dün dediniz ki benim üç bin takipçim var. Ben fenomenim dediniz. Neden fenomen olmak istediniz?
Evet.
Sosyal medyada herkes sizi tanısın istediniz.
E, yakışıklı olduğum için, e, saygılı olduğum için, efendi dürüst olduğum için
Vay be. Ha. Vay be, helal olsun ya.
Peki neler yapıyorsunuz e, takip edilmek için?
Vay. Hiç aynaya baktın mı bir yıl?
hiçbir şey yapmıyorum.
Aynaya baktın mı aynaya aynaya?
Hiçbir şey yapmıyorum. Cenab-ı Allah bana bir e, nur vermiş.
Şu takım... Konuşabilir miyim? Estağfurullah.
O suratıma bakıyorum.
Hı hı.
İnsanlığıma bakıyorum.
Bu nuru sosyal medyada paylaşayım dediniz.
Ya Allah sen bana sabır ver ya.
Hayır, nur kim?
<laughs> Ay bak bu da hayır hayır. Hani dediniz ya yüzüm nurlu diye. Hani bu nurlu yüzümü herkes gör.